İstanbul Ligi şampiyonluğunu getiren maçta 3. golü atan, iki farklı dönemde sarı lacivertli formamızı giyen sonsuzluğa uğurluyoruz. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve camiamıza başsağlığı dileriz.
Puşkaş Ergun, Fenerbahçe'mizin ve Türk futbolunun tarihine hem futbolculuk hem antrenörlük başarılarıyla geçmiş çok önemli bir isimdi, çok değerli bir futbolcuydu. Eski adıyla Türkiye 1. Futbol Ligi'nde Fenerbahçe'mizin ilk golünü kaydeden Sayın Öztuna, 1957'de İstanbul Ligi'ni kazanan takımımıza şampiyonluğu getiren 3. golü kaydetmişti. Fenerbahçe'mizin efsanesi olmak, onun gibi anılmak herkese nasip olmayacak bir değerdir. Fenerbahçe formasına emek vermiş, hizmet vermiş değerlerini her zaman yüceltir ve yaşatır. Puşkaş Ergun da bu değerlerimizden biri olarak unutulmazlarımızın arasındaki yerini almış oldu. Mekanı cennet olsun, camiamızın başı sağ olsun.
Daha kendisi 18 yaşındayken İzmir karmasıyla maç yapan Macar karmasındaki Puşkaş'ın bizzat kendisi tarafından Ergun adındaki bu oyuncuyu çok beğendiğini ifade etmesi sonucu Puşkaş lakabı Ergun Öztuna'ya artık iyice birlikte anılmaya başlanmış ve kalplerimize de öyle yer etmişti. Henüz 19 yaşındayken İzmir Karşıyaka'da yıldızı parlamış ve 1956 yılında geldiği Fenerbahçe'sinde 1965'e kadar forma giymiş. 1956-57 ve 58-59 İstanbul Profesyonel Lig Şampiyonluğu, daha sonra da 59'da Türkiye 1. Ligi'ni alan, ismini alan ligimizde 1959, 60-61, 63-64 ve 64-65 yıllarında Sarı lacivert formamızla 9 yılda 6 şampiyonluk yaşamış. Oynadığı dönemde Türkiye'nin en başarılı futbolcularından biri olarak Fenerbahçe ve Türk futbol tarihine adını gurur dolu harflerle yazdırmıştır. Toplam 219 maçta Fenerbahçe'si adına 79 gol atmış. Bu sürede futbol oynarken dizine aldığı tekmelerden dolayı tam 5 kez ameliyat geçirmiş. Her seferinde de sahalara tekrar dönebilmiş. Ama bu sakatlıklar futbolu bıraktıktan sonra da onun yakasını bırakmamıştı.
Türk futboluna damga vuran isimlerin başında gelen ve Türkiye Profesyonel 1. Futbol Ligi'nin ilk golünü kaydeden, Fenerbahçe'nin 103 golle şampiyon olduğu 1988-1989 sezonunda teknik direktör Todor Veselinovic'in yardımcılığını da üstlenen, milli takımda da ay yıldızlı formamızı alt yaş gruplarından itibaren giyen Ergun Öztuna, ruhen amatör ancak beceri konusunda oldukça profesyonel bir spor insanıydı. Türkiye'nin kalbinde özel yeri olan Fenerbahçe'nin en görkemli kadrolarında çok sayıda başarıya gerek sporcu gerek teknik adam olarak imza atan çok değerli Ergun Öztuna'yı bugün son yolculuğuna uğurlarken Fenerbahçe Yönetim Kurulu adına Allah'tan rahmet, değerli ailesi, sevenleri ve tüm camiamıza başsağlığı diliyor.
Puşkaş Ergun'un arkadaşlığı hiçbir zaman unutulmayacaktır. Onun ailesine yaptığı yardımları hatırlıyorum. Abileri vardı. Abilerin eğitimi için her şeyi o hazırladı.
O kadar güzel Ergun amcam adına herkes o kadar güzel konuşmalar yaptı ki şu anda heyecan ve gururunu yaşıyorum bunun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ergun amcam her zaman kalbimizde yaşayacak.
Öncelikle merhaba değerli Fenerbahçe ailesi. Bugün Türk futbolunun ve Fenerbahçe'mizin efsanesi Puşkaş Ergun'u kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Ergun amcanın Fenerbahçe aşkını anlatmaya başlasam muhtemelen süremiz yetmeyecektir. Her anında Fenerbahçe kelimesini duyduğu her anda gözleri yaşaracak kadar Fenerbahçe tutkunu biriydi. Yaşarken her anında Fenerbahçe olduğu gibi bugün ölümünde de Fenerbahçe ile beraber oldu. Biz ailesi olarak Fenerbahçe kuruluna, yöneticilere, kalbinde Fenerbahçe'yi yaşatan herkese teşekkürlerimizi bir borç biliyoruz. Ergun amcamızın vefatında buraya geldiğiniz için, bizi izlediğiniz için her şekilde size teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Kullu nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Cenab-ı Hakk'ın ergun kulunu sonsuz rahmetine yolcu ediyoruz. Mevla rahmetiyle muamele eylesin. Fenerbahçe camiasından bugüne kadar ebedi aleme göçmüş bütün merhum ve merhumelerin ruhları için, hasreten özellikle bugün ebedi aleme yolcu ettiğimiz Ergun Öztuna Cenab-ı Hakk'ın kulunun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Üzerine bırakalım efendim. Ayak ucunu tamamen aşağı bırakalım. Aşağı doğru bırakın efendim. Bırakın aşağı doğru. Devam edelim.
Suat, bunu tutturmaya gerek yok değil mi?